Seçim öncesi yükselişini sürdüren ancak seçim sonrası durulma yaşayan altın için piyasanın uzman ismi İslam Memiş'ten dikkat çeken yorumlar geldi. Türkiye'de büyük ve küçük yatırımcının ortak tercihi olan altında hareketli günler yaşanmaya devam ediliyor. Altın için önemli bir diğer gündem ise Cumhurbaşkanlığı seçimleri olacak. Altın fiyatlarında kısa süreli hareketlere neden olabileceği belirtilirken, uzmanlardan altın ile ilgili uyarılar da gelmeye devam ediyor. Altın fiyatlarında öncelikle gözler Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen haberlerde olurken, Fed'den gelen faiz artışlarının durabileceği açıklamaları ve Amerika Birleşik Devletleri borç limiti krizinde çözüme dair işaretleri değerlendirmesi altında hareketliliğe neden oluyor. Onda kıdemli piyasa analisti Edmo'ya yaptığı değerlendirmede, altın, favori bir güvenli liman varlığı olmaya devam ediyor ve borç limiti görüşmeleri sonuca ulaşmakta zorlanmayı sürdürürse fiyatlar kolayca iki bin dolar seviyesinin üzerinde istikrar kazanabilir, dedi. Altın fiyatları için önemli ikinci gündem ise yurt içinde seçim olacak. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, seçim haftası piyasa beklentileri hakkında değerlendirmelerde bulundu. Seçim sonrasında altın ile ilgili durumu merak edenlere Memiş, yazısında seçim haftasına başladık. İki hafta önceki tantana, heyecan yok. Hele hele döviz büfeleri ve kuyumcu önlerinde kuyrukları unutun. Manipülasyon, spekülasyon, algı vesaire olmayacak. Herkes pazar günü gidecek oyunu kullanacak. Sonucu herkes tahmin ettiği için zor bir durum yok ortada. Türkiye seçime odaklanacak, halk sokakta hükümetler kurup, hükümetler değiştirecek. Neyse ki az kaldı, dedi. Memiş, altın yatırımcılarına siyasi kısır tartışmalara takılmayan, işine bakan, kendi varlıklarına odaklananlara derim ki seçimi bırak, Haziran'a bak. Bu trende büyük bir sürpriz var, uyarısında bulunarak, Fed artık faiz artırımı yapmayacak. Hatta faiz indirimini başlatmak için fırsat kolluyor, değerlendirmesinde bulundu. Seçimler sonrası, altın, dolar ve borsa alanında faaliyet gösteren yatırımcılar için son derece dalgalı bir hafta yaşandı. Bu dönemde en fazla kazanç ve kayıp sağlayan finansal varlıklar da belirlendi. Borsa İstanbul'da faaliyet gösteren BIST yüz endeksi, haftayı yüzde altı, on üçlük bir gerileme ile dört bin beş yüz bir virgül yetmiş üç puan seviyesinden tamamladı. Endeks, hafta boyunca dört bin dört yüz beş virgül doksan dokuz ile dört bin yedi yüz virgül sıfır bir puan arasında bir dalgalanma gösterdi. Bu süreçte, Borsa İstanbul Maliye Endeksi yüzde on, seksen dörtlük bir gerileme ile dört bin üç yüz bir virgül on puana düşerken, Hizmetler Endeksi yüzde üç virgül yirmi yedi gerileyerek üç bin dokuz yüz üç virgül elli yedi puana indi. Ancak, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül elli dokuz kazançla yedi bin üç yüz altmış üç virgül yetmiş sekiz puana çıkarken, teknoloji endeksi yüzde iki virgül altmış sekiz artarak dört bin üç yüz kırk bir virgül doksan puana ulaştı.
Üst yüz endeksine dahil olan hisse senetlerinde bu hafta en büyük sıçramayı yüzde otuz bir virgül on dört ile Alfa Solar Enerji gerçekleştirdi. Alfa Solar Enerji'yi yüzde yirmi dokuz virgül yirmi sekiz ile Kiler Holding ve yüzde yirmi iki virgül yirmi yedi ile Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı izledi. Ancak bu hisseler arasında en fazla değer kaybedenler yüzde on beş virgül doksan bir ile İş Bankası, C, yüzde on üç virgül otuz beş ile Anadolu Efes Biracılık ve yüzde on üç virgül yirmi beş ile Yapı Kredi oldu. Borsa İstanbul'da hisseleri işlem gören en değerli şirketler ise iki yüz yirmi sekiz milyar üç yüz bir milyon lirayla Sasa Polyester, yüz doksan yedi milyar sekiz yüz milyon lirayla Koç Holding ve yüz seksen dokuz milyar beş yüz yirmi altı milyon lirayla Ford Otomotiv Sanayi oldu. Seçimlerde ilk turun sona ermesi ve ikinci tura kalmasıyla yatırımcıların endişeli bekleyişleri sürüyor. Ünlü ekonomistler tarafından üst üste gelen açıklamalara bir açıklamada para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak'tan geldi. Daha öncesinde yaptığı isabetli tahminler ile dikkat çeken uzman isim seçim öncesi son tahminini duyurdu. Altın fiyatlarında bilinçli olarak bir yönlendirmenin yer aldığını belirten Hatice Kolçak yatırımcıları uyardı. Altın ve para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak yaptığı açıklamalar ile gündemin seyrini değiştirdi. Resmi YouTube hesabı üzerinden paylaştığı video ile seçim sonrası için tahminlerini açıkladı. Altın yatırımcılarını sürekli olarak uyaran uzman isim dikkat edilmesi gereken noktaları belirtti. Resmi YouTube kanalında kritik açıklamalarda bulunan altın ve para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak, altın yatırımcılarını uyardı. Son zamanlarda yaşanan dalgalı süreci değerlendiren uzman isim seçimlerde ikinci turun etkisiyle son altın tahmininde bulundu. İlk turda Cumhurbaşkanlığı seçimleri için herhangi bir adayın üstünlük sağlayamaması halinde ikinci tura kaldı. Altın fiyatlarını etkileyen seçimler ile birlikte yatırımcılar da tedirgin bir şekilde bekleyişi sürdürüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak resmi YouTube hesabı üzerinden paylaştığı video ile dikkatleri çekti. Hatice Kolçak açıklamalarında Fed üyelerine hafta boyunca agresif mesajlar vererek, Fed'in yeniden faiz artışı işleri baya değiştirdi. Bu nedenle dolar endeksi yükseldi. Altının ons tarafı resmen aşağı düşürülmek için her numara yapılıyor. Sözlü bir yönlendirme var. Altın büyük strese maruz kalırsa ons bin dokuz yüz kırkları görebilir. Ons altında bin dokuz yüz yetmiş altı doların üzerinde kalması bize biraz nefes aldırıyor. Alım için bin dokuz yüz yetmiş altı doların üstünü bekleyelim ifadelerini kullandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube'daki Haziran Operasyonu, Hazır Ol başlıklı videosunda dolar, euro, ons altın, gram altın, ons gümüş ve gram gümüş için Haziran tahminlerini açıkladı.
Memiş'in ons ve gram altınla ilgili farklı beklentileri ise dikkat çekti. İslam Memiş'in gram altın ve ons altın ile gümüş fiyatlarına dair Haziran ayı beklentisi şöyle. Ons altın bin dokuz yüz yetmiş bir dolar seviyesinde. Gün içinde bin dokuz yüz altmış dokuz seksen iki dolar aralığın işlem gerçekleştirdi. bin dokuz yüz altmış dolar ile birinci beklentimiz gerçekleşti. Haziran ayı birinci ya da ikinci haftada ikinci beklentimiz bin dokuz yüz on dolar seviyesi. bin dokuz yüz elli beş dolara kadar geriledi, iki bin beş dolara kadar toparlanma olabileceğini, bu yükselişlerin kalıcı olamayacağını, Haziran ayında bir operasyon olacağını bildirmiştim. bin dokuz yüz altmış dolar var ama aşağıda bin dokuz yüz on dolar da var, aman dikkat edin. Haziran ilk ya da ikinci haftada bin dokuz yüz on doları beklemeye devam ediyoruz. Buralarda elinde dolar bulunduran için aslında son bir çıkış fırsatı veriyor. Dolar endeksinde de Haziran'da geri çekilme bekliyorum. Gram altın Türk lirası kapalı çarşıda bin üç yüz yetmiş yedi bin üç yüz seksen sekiz lira aralığında. bin üç yüz seksen üç bin dört yüz dört lira aralığında işlemler gerçekleştirdi gram altın T L. Bu tarafta da her şey yolunda. Seçimlere kadar bin üç yüz elli bin dört yüz elliyi bekliyoruz. İki haftadır takip ettiğimiz bant aralığı burası. Biz beklemeyi sürdürüyoruz. Yaz aylarında bin dört yüz elli lira üzerinde rakamlar beklemeye devam ediyoruz. Haziran'ın ilk ya da ikinci haftasında ons altında geri çekilme beklentimiz varsa dolar kurundaki güçlü duruş gram altın Türk lirası fiyatını bin üç yüz elli lira altına sarkmasına müsaade etmeyebilir. Gümüş tarafında da beklentimiz karşılandı. yirmi üç nokta seksen dolar ons gümüşte güçlü destek. yirmi dört dolar test edildikten sonra Haziran ilk ya da ikinci haftasında yirmi iki nokta seksen e kadar gerileyen bir ons gümüş göreceğiz. Elinde dolar olan parite ile işlem yapmak isteyen Haziran ayını bekleyebilir. Ons tarafında düşüş bekliyorum. İslam Memiş'in dolar ve euro tahminleri ise şöyle. Memiş, ilk olarak döviz rakamları konusunda tahminler yaptı, yeni bir haftaya başladık. Seçim öncesi haftasındayız. Döviz kurlarında atak olur mu, altın ve gümüş fiyatlarında son durum nedir? Borsada alım fırsatı sürüyor mu? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Borsa yüz endeksi dört bin dört yüz altmış dokuz puanda ilk işlem gününü tamamladı. sıfır nokta yetmiş ikilik değer kaybı var. Yol haritamızda değişiklik yok. Seçimlere kadar bant aralığı dört bin üç yüz dört bin sekiz yüz bant aralığı olacak. dört bin beş yüz altı rakamlarda alım fırsatı veriyor orta ve uzun vadede. Kurumsal şirketlere yatırım yapabiliyorsa, sabırlı ise borsada bu yıl kazançlı çıkılabilir.
Dolar kuru resmi tarafta uzun zamandır yirmi lira seviyesini görmüyordu ancak dolar kurunda resmi kurda yirmi lira görüldü. Kapalı çarşıda yirmi elli, yirmi altmış lira aralığında biraz baskılanan bir kur var. Dövizle ticaret yapan yatırımcısının da fiziki tarafta büfelerden yirmi nokta altmış tan dolar aldığını gözlemliyoruz.